Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. KAZĞANLAR İLETİŞİM'den herkese selamlar. Genel Mobile Gm 21 söket değişimi nasıl yapılır size onu göstereceğim. Öncelikle cihazımızın sim kart tepsisini yerinden çıkararak cihazımızın kasasını açmamız gerekiyor. Açmak için de tırnak yardımı ile
Ya almasan olmaz. Dün işte İzmir'de 7 milyar para aldım.
Almasan niye satacaksın ya?
Ama dedim işte hani en azından şeyin eski adam yapmam lazım. Almadım da adam öyle bir manyak ki ev almış satın adam ama
Ya tamam diyecek mi?
evet.
Her an ev alalım.
Zaten almadım ki değil mi? Alayım dedim. Vallahi alayım dedim.
Ben sana yarın verdim ufak bir para.
Ben gittim.
Ben sana yarın 20 bin lira para getirdim. Yani yüzde bu para bana 3 ay sonra lazım olabilir. Alırsan al. Tamam.
Ne yapacaksın yani? Gittim beyaz eşya aldım. Normal eşya.
Evet, söket filmimizi yerinden çıkararak arkadaşlar.
Dedim.
Soketimiz bu. Şebeke kablosunu da yerinden çıkarıyorsunuz.
Beyaz eşya aldım. 229 lira.
Şurada titreşim motoru mevcut. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Zorlanmadı.
Para vermeseydi zorlamayacak. Zorlardı ya. Zaten 420 lira zorladı.
Tekrar yenisiyle değiştirerek
Bilmiyorum. Sıkıntı yok.
abi neden değiştirmiyor falan filan diyorsanız arkadaşlar bu eğitim amaçlı çekmekteyim.
620.
Herhangi bir problem yok. Cihazımızın sadece ekran değişimi yapılacak.
Yani
Onun için müşterimiz bize getirdi. Biz de sizlerin için bu videoyu çekmekteyiz.
Evet.
Bilginiz olsun.
Fabrika telefon aldık. Devletti. Mesela o gücünün kızına verdik. Hani boşandı ya. Nazlı. Zonguldak'a kaybettim.
ha,
50 milyara telefon verdim.
ne zaman boşandı? Kızı değil ki.
Bayağı da oldu.
Ali ile götürememiş ki.
Doğru. Yarın Karabağ'da Zeytinburnu Ahmet'in oğlu. Ona 25 milyara telefon verdim. Hüsnü Cömert'e
Var dedim öyle bir şey.
Hüsnü Cömert'e verdik. İki tane telefon 60 milyara. Şimdiye kadar. Ondan sonra o marketçiye verdik Bediş.
Ha ne oldu o Aldın mı?
Korkuyordum vallahi. Yani öyle bir 25, 24'tü.
Aldın mı?
Bak 24'tü.
O sıra aldın mı?
Şey dedi, dedi ki bana, abi dedi, Mart'ın 7'siydi. Mart'ın sonuna kadar bizi idare et dedi, 25 olsun dedi. Hadi 25'e kabul ettik. Dün İzmir'e giderken tam niyetledim ona söyleyeyim diye. Ve bir şey yazmıştım. Babam dedi işte emekli olacak dedi, para harcayacak dedi. Ben dolandırıcı İsmail'e vermedim.
Ve geçen gün bir alacağım parayı aldın mı sen almadın.
Öznur'un ama anlatayım sana. Öznur'un suyuna gittim. Ya özür dilerim. Vallahi dedim sana güvenim sonsuz dedim. İyi ki dedim sen varsın dedim. Sen olmasan dedim yani ne bileyim. Yani sıkıntı da patlardım dedim. Tamam dedi abi dedi ben sana dedi bugün 10 bin lira dedi ayarlayacağım dedi. Geri kalanı dedi 5 yıl sonra dedi.
Ve böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Ve bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.
10 bin lira alamadım.
Hoşçakalın.
Tamam.